Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan tasarruf tedbirleri kapsamında düzenlenen toplantıya hepiniz hoş geldiniz.
Genelge 17 Mayıs 2024 tarihinde yayımlandı. Kamu kurum ve kuruluşlarının harcamalarında tasarruf sağlanması, bürokratik işlemlerin azaltılması ve kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli kullanılması amaçlanmıştır. Bu tedbirlerin uygulanması hassasiyetle takip edilecek, denetlenecek, raporlanacak ve aykırı hareket edenler hakkında gerekli yaptırımlar yapılacaktır. Kamu hizmetleri ve yatırım projeleri bütçe sınırları içinde kalınarak kaynakların üzerinde harcama yapılmasına yol açmadan azami tasarruf anlayışı içerisinde yürütülecektir. Ekonomik ömrünü tamamlamış taşıtlar tasfiye edilecek, ihtiyaç fazlası taşıtlar ise tasfiye edilmek ya da ihtiyacı olan kurumlara devredilmek üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirilecektir. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından bastırılması zorunlu görülen dokümanlar ihtiyaç sayısı kadar bastırılacak ve ekonomik malzeme kullanımı tercih edilecektir. Kamu kurum ve kuruluşlarınca zorunlu haller hariç olmak üzere 3 yıl süreyle büro malzemesi, makine, teçhizat, tefrişat, bilgisayar ve donanımına ilgili benzeri devirbaş alımları yapılmayacaktır. Bu genelgenin uygulanmasında tüm kamu kurum ve kuruluşlar tarafından gereken tedbirler alınacak, her kademedeki yönetici tasarruf ilkelerinin uygulanmasından sorumlu olacaktır.
Tasarrufu eğer ciddi anlamda uygularsak bundan ülkemiz de biz de kazançlı çıkarız. Her birim kaç araç var? Kaç personel var? Bu personeller nerede değerlendiriliyor? Araçlar nerede değerlendiriliyor? Bütün kurumlardan alacağız arkadaşlar. Eğer kurumlarda bu anlamda uyumsuzluk varsa tabii ki müdahale edeceğiz. Herhangi bir kurumda fazla bir araç varsa ihtiyaç olan yere tabii aktaracağız. Zaten arkadaşlar bunlar olması gereken şeyler. Azami bu anlamda bunlara dikkat etmemiz gereken şeyler. Yani yüce dinimizin de emridir. İsraf haram. İsraf etmeyeceğiz. Hassasiyetle takip etmemiz gereken bir süreç. Yönetmemiz gereken bir süreç. Hepinize önemli görevler düşünüyor. Hükümetimizin aldığı karar bizim uymak zorunda olduğumuz kararlar. Her biri kendi çalışmasını yapacak, aylık çalışmasını göndersin. Çok teşekkür ediyorum.